Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz gibi bir sürü kutularımız var. Bunları açacağız. Tabi burayı maxlayıp da yetmişe kadar getirip açmaya da isterdim. Ama hesabın sahibi kasmakta çok zorlanıyorum dedi. Şimdi attı o videoyu dedi. Kendisi de yanımda. Çok zorlandığı için sonuna kadar kasmamış. O yüzden şimdi onunla bugün bir ben açacağım, bir de o açacak. Bir ben açacağım, bir de o açacak. Kaç karakter çıkmasını bekliyorsunuz?
Ben vallahi yirmi dokuz karakter olursa, yani üç karakter olursa ya da dört karakter çıkarsa benim için iyi olur. Yani on beş bin kupaya kasarım. Kupa kasmayı seven bir insanım. Yani otuz karakter olsa benim için yeter ya.
Peki bunları kasmakta buraya kadar zorlandın mı hiç?
Zorlanmadım ama son günlerde G T A beş yükledim bilgisayarıma. G T A beş oynarken yani G T A beşi kendimi çok kaptırdım. Zorlandım yani sezon alana kadar. Dün de bayağı görev yaptım. Yani bugün almaya nasip oldu.
Şunu bir yapsak mı ya?
Öyle.
Şuradaki mega kutuyu da açarız. Şunu yapsak.
Gerek yok ya, gerek yok.
Bence var.
Bence gerek yok.
Neyse biz yapalım gelelim bence bir. Evet arkadaşlar, iki tane görev yaptık, geri geldik. Birlikte oynadık. Şimdi açmaya başlayacağız. İnşallah baskın yemeyiz. İlkini ben açıyorum. elli iki bir şey çıkmadı. Aç.
Ben biraz hızlı açıyorum arkadaşlar.
elli üç yine bir şey çıkmadı. Hop hop, oha nereye gidiyorsun? yediden kırk sekiz.
Bir şey geliyor.
Hadi.
Arkadaşlar en sevdiğim karakter Surge geldi.
Oy!
Ben bunu çok seviyorum. Hatta kuzenimin hesabında da var. Onu altı yüz elli kupa yaptık.
Direkt üç kromatik. Bir tek aç.
Vallahi sevindim. Yani
Bir tek şey kaldı. Colette kaldı. O da bir yüzde çıkarsa var ya.
sevindim arkadaşlar.
doksan beş tamam, bundan bir şey çıkması imkansız.
Bir şey çıkmadı.
Aç.
Bunu açalım.
Güç puanlarını sonra mı vereceksin, şimdi mi vereceksin?
Güç puanları başka bir zaman vereceğim.
Çıkmadı, aç. Bas bir daha bas bir daha bas. yüz bir tam hiçbir şey çıkmadı.
Ben bir şey açtım mı çıkmıyor nedense artık. Bilmiyorum.
Hop şunu açayım. altmış yedi çıkmadı.
Bir şey çıkmadı. Ben açıyorum bir kutuyu.
Hadi.
Bir şey çıkmadı.
Tamamdır ya.
İnşallah tek karakterle bitirmeyiz arkadaşlar.
Bence de yani. Şöyle şunu bir alalım. Evet.
Yakın zamanda da arkadaşlar Edgar geliyor biliyorsunuz. Cumartesi günü Edgar gelecek.
Şunu açayım. Evet, mega bende. Aç. Bence Louis Max'la direkt. elli iki çıkmadı. Hadi bundan bir altı yaz. Hadi. Hadi lan. beş yaz.
beş yazdım.
Bir tane daha mega açacağım ha.
Dur onu sen aç. seksen iki.
Bir şey çıkmadı.
Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Aç.
Evet, ben mega kutuyu açıyorum.
Bir altı yazsın hadi.
altı karakter geliyor.
altı.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Piper.
Piper geldi.
Tamam.
Piper da sevdiğim bir karakterdir arkadaşlar.
Bu videoyu bir karakterle bitirmeyeceğiz.
Sıkıntı yok.
Bakalım. beş destansı. Bir tane daha verecek. altı yedi tane destansı olacak zaten.
Evet arkadaşlar.
Bir tane destansı kalacak. Aç. Şuradakini aç.
Evet, bunu ben açıyorum.
Yukarıdakini aç.
Açtım.
Diye. kırk çıkmadı.
kırk yazdı. Bir şey gelmedi.
kırk altı çıkmadı yine. Bir şey çıkmadı yine. Bir de bak ikisini de dört verdi ya. Yine bir şey çıkmadı. Hadi. Hadi. kırk dokuz bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Hadi otuzun altında yazdı, bir karakter ver ya. kırk yedi.
Bir şey çıkmadı.
Aç. Ah Mega'yı sen açıyorsun yine. Dur megaları sırayla açalım bence.
Tamam, sen açacaksın şimdi Mega'yı.
altmış dokuz.
Aç Mega'yı. beş yazdı.
Ah. Hızlı hızlı.
Evet. Büyük kutuya geçtik.
Hadi.
Büyük kutudan bir şey çıkmadı.
seksen bir bir şey çıkmadı.
Ya üç karakter çıksın da benim için sıkıntı yok ya.
Bunu sen açıyorsun.
üç karakter.
Bir şey çıkmadı. Bir karakter daha çıksın. Hesabın sahibi başka bir şey istemiyormuş. Geri karakterler bana çıkabilir diğerleri. Ve beş yazdı. elli dokuz bir şey çıkmadı. Aç.
Bir şey çıkmadı ya.
Bu arada eğer hesabın sahibi tamam derse buradan sonrasında biriktirip öyle açacağız. Evet, kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Dur bunu ben açıyorum. Ben mi açıyorum?
Aç aç, sıkıntı yok, aç.
otuz yedinci kademeye kadar geldik, daha iki karakter çıktı. kırk altıya kadar var zaten kutu. Mega'yı sen mi açıyorsun ben mi açıyorum?
Sen açıyorsun. Bir şey çıkmadı.
yüz dokuz.
Hadi ya, yedi Mega'dan bir yedi yazsın.
Hadi ya bu Mega'dan bir şey çık.
Bir yedi yaz. Hadi.
Hadi altı yaz.
altı yazdı.
Oo!
Yeni bir karakter daha.
Bir karakter daha geliyor. Bu videoyu
Tamam arkadaşlar. Benim için yeterli oldu bu.
bir efsanevi çıksın. Hadi bir efsanevi çıksın. Ne bu?
Arkadaşlar yeni gelen karakter çıktı.
Oo! Çıkışını bile anlamıyoruz. Gizemli, ilk gizemli.
Yeni gelen karakter. İlk gizemlim bu hesabımda. Çok sevindim ya.
Bunu sen aç.
Abi yeni gelen karakteri direkt çıkarttık. İnşallah bütün YouTuber'lardan önce çıkartmışızdır da kıskanırlar bizi. Ama Y B C şimdiye kadar yapmıştır.
Y B C şimdiye kadar Laz falan, Slorian falan almıştır büyük ihtimalle ya.
Bu Mega'yı sen açıyorsun, aç.
Mega'yı ben açıyorum ve arkadaşlar burada videomuz bitecek.
Hadi bir alt daha yaz. Hadi. beş yazdı.
beş yazdı.
Neyse. Eğer
Bundan sonrasını arkadaşlar kabul ediyorum. Açar, açarız büyük ihtimalle.
evet biriktirip açarız bundan sonrasında.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız.
Şunu da bir alalım. İçimde kalmasın. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bu videomuz burada sona erdi.
Abone de olun arkadaşlar.
Şimdi abone de olmayı unutmayın. Diğer kanallara da desteklemeyi unutmayın. Birkaç tane kanal var. Ama ya nasıl efsane çıkmadı ya. Ya.
Kromatik de efsanevi sayılır.
Neyse.
Sıkıntı yok ya.
Hemen bir deneyelim şuna bakalım, ne güzel bir karaktermiş bakalım. Nasıl güzel bir karakter. Bir maç.
Ben mutlu oldum arkadaşlar.
İkimiz de bir maç oynayalım. Dur denemeyelim hatta. Direkt maç oynayalım. Değil mi?
Oynuyorum, sıkıntı yok.
Sen... Ah, of ya.
Şey, ödül avı açmıyor. Neyse ödül avı oynayalım, tamam tamam.
Bir de dur dur ödüle başlayalım.
Ödül avı, ödül avı, ödül avı.
O zaman şunu oynayalım.
Yok yok. Kupa kaybetmemek için arkadaşlar.
Ödüle.
Çünkü kupa zor kasıyorum. Bu zor zamanlarda.
Ha bu arada o diğer hesap Crow hesabı da yan hesabı. Oy. Evet bakalım ne, nasıl bir karaktermiş.
Byron'u ilk kuzenim oynuyor şu anda arkadaşlar.
Aslında Brawl Talk'tan da gördük zaten de.
Ben yani karakter çıkmayacağını düşündüm de yani kuzenim şanslı birisidir. Yani eskiden şansı yoktu. Şimdi kendi hesabımda da otuz bir karakteri var. İsmi Kral Dracı yirmi dokuz otuz dört. Yani düşünmemiştim hiç bu karakterin çıkacağını.
Bakalım kaç hasar verdi? Güzel hasar verdi ya.
bin beş yüz veriyor. Ben bunu denedim bugün. bin beş yüz.
Bak sana can veriyorum. Dur şu boğaya da can basalım.
İyi güzel karakter arkadaşlar ya. Vallahi sevindim bu kadar karakterin çıkmasına.
Evet üç karakter çıktı ama yine iyi karakter çıktı.
Zaten şey de gelecek, Edgar da gelecek. otuz karakter iyi benim için. Eğer bir de devamında da çıkarsa daha karakter, bu sefer tamamen iyi olacak benim için. Bibi çıkmasını istiyorum arkadaşlar.
Ama evet Bibi de çok güzel.
Bibi ben biraz iyi oynuyorum.
Şöyle.
Güzel oynuyorum yani. Güzel oynamayı biliyorum.
Hayır hayır hayır.
Yani arkadaşlar inşallah Bibi çıkar.
Şöyle kendimize bir can basalım.
Bir de ben en sevdiğim karakterlerden, gizemlerden birisi Mortis. Mortis de severim. Ama gizemlerden yani bir de efsanevi çıkarsa o kırk beşten sonrasını açtığımızda arkadaşlar.
Hayır ölmeyelim. Aha. Ölmedik, tamam. O videoyu da yine birlikte çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, o videoda yeniden birlikte çekeceğiz.
Yani büyük ihtimalle hemen yaparım arkadaşlar. Çünkü Brawl Pass'in de görevleri geldiğinden dolayı
Şöyle bir can. Ay kendime can basamadım ya.
hemen yaparız büyük ihtimalle arkadaşlar.
Hem de Brawl Pass'e özel görevler de çok güzel.
Evet. Brawl Pass özel görevler de çok kolay. Hatta bu sezon yani bu güncelleme geldikten sonra kolay görevler gelmiş. on tane tekrar oyna falan diye.
Evet, onlar kolay görevler. Çok yani
Onlar kolay görevlerler.
görevliler.
Evet yanlış bakalım her türlü.
Kendi hesabımda da Kral Derece yirmi dokuz otuz dörtte şimdi gösteremeyeceğim. Evet, gösteremeyeceğim ama
Onda da search var arkadaşlar. Search var onda da.
onda ama şeyi aldık.
Onun kostümü var.
İkinci sezonu ben aldım.
Evet sezonu onu aldık arkadaşlar.
Şimdi yani inşallah diğer taraftarlardan da şu kırk altıdan sonrasında da karakteri çıkar iki üç tane falan da. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz.